Değerli izleyiciler, sevgili dostlar, Nasıl Başardık programımıza hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Serdar Turan, Harvard Business Review Türkiye'nin genel yayın yönetmeniyim. Her cuma saat 16'da CNBC-e ekranında iş dünyasındaki önemli dönüşümleri ve o dönüşümlere ve stratejilere imza atan liderleri ağırlayacağız ve bu dönüşümlerin temel dinamiklerini hep birlikte konuşacağız. Bugün de çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte, L'Oreal Türkiye Ülke Müdürü sevgili Sinem Sandıkçı Gökçen. Sinem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sinem, müsaade edersen birkaç noktanın altını çizeceğim sohbetimize başlamadan önce. Sevgili dostlar, değişim dönüşüm dinamiklerinin önümüzdeki dönemde etkilerini çok fazla hissedeceğimiz bir süreçte olduğumuzun altını şöyle kalın kalın çizmek istiyoruz. Ama değişim dönüşüm dediğimizde bu işin yapısal boyutuna bakmanın çok kritik olduğunu düşünüyoruz. Değişim dönüşüm stratejiden, vizyondan başlayan kanallara kadar giden, ürünlerin yapısına kadar etkileyen önemli dönüştürücü etkiler ortaya koyuyor ve bunlar şirketlerin iş yapış biçimlerinden tutun da pazarlama yaklaşımlarına kadar kendini çok net biçimde hissettiriyor. Öncelikle ne üretiyoruz kavramı değişim dönüşüm döneminde flulaşıyor. Eskiden ürünler somutken veya hizmetler tanımlanmışken bugün baktığımızda büyük bir yakınsama içerisinde ürünlerin yapılarının, üretim biçimlerinin, sunuş şekillerinin, pazarlama yaklaşımlarının kritik biçimde değiştiğini, dönüştüğünü görüyoruz. Aynı şeyin kanal tarafında da olduğunu görüyoruz. Kanal eğer tüketiciye dokunan bir yapı olarak tanımlanırsa çok basitte, tüketici davranışlarının ve beklentilerinin de muazzam biçimde değişkenlik gösterdiğine şahit oluyoruz. Akışkan beklentiler olarak tanımladığımız bir yaklaşım, yani tüketicilerin bir işi, bir süreci bir yerde kolay gördüğü ve kolay uyguladığı noktada her alanda aynı kolaylığı araması markaların, yapıların, şirketlerin oldukça büyük bir meydan okumayla karşılaşmasına neden oluyor. Tüketici şöyle düşünüyor: ben tek tuşla araç çağırabiliyorsam niçin tek tuşa basarak banka işlemini yapamayayım? Niçin tek tuşa basarak alışverişimi tamamlayamayayım? Bunu araç şirketi yapabiliyorsa banka niye yapamıyor, perakende şirketi niye yapamıyor diyor. Ve bu beklentiler de şirketleri olabildiğince erken aşamada tüketicinin karar çevrimine dahil olmaya mecbur bırakıyor ve bu yönde stratejilerin, gelişimlerin, yaklaşımların ve hatta değer önermelerinin şekillendiğini ve yeniden kurgulandığını görüyoruz. Bu gerçekten birçok endüstride kendini hissettiriyor ama bugün değerli konuğumuzla birlikte yapacağımız sohbette bunun altını çizeceğimiz endüstride oldukça keyifli ve hareketli bir endüstri. Ben buna güzellik endüstrisi diyeyim ama dönüp Sinem'e sorayım. Sinem, tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk tekrar.
Sevgili Sinem, şimdi L'Oreal nasıl bir değişimden geçiyor, nasıl bir dönüşümden geçiyor? Bana böyle birkaç cümleyle tarifler misin bu değişimi?
Tabii ki aslında L'Oreal 100 yıllık bir deneyime ve bilgi birikimine sahip güzellik dünyasında, bir taraftan da bir startup çevikliğinde ve yenilikçi ruhunda çalışıyor ve bu ikisini harmanlayarak yeni nesil şirket olma yolculuğunda ve dönüşümünde. Bunun en büyük alt başlıklarından bir tanesi de tekno güzellik aslında. Tek işi güzellik olan bir şirketten tek işi güzellik olan teknoloji şirketine dönüşme yolculuğu diyebiliriz.
Tekno güzellik deyince böyle biraz ilginç geliyor. Ama biraz açar mısın? Nedir tekno güzellik?
Tabii teknogüzellik aslında teknolojiyi işin her alanında kullanabilmek demek. Tüketicilerimize daha kişiselleştirilmiş servisler verebilmek için, dünyayı daha iyi bir hale getirmek için, içeride çalışma kültürümüzü iyileştirmek için işimizin her aşamasına, işimizin kalbine teknolojiyi yerleştirmek diye kısaca özetleyebiliriz.
Bunu biraz daha detaylı sormak isterim sana. Çünkü gerçekten bazı alanlarda teknolojiyi çok sürecin içerisine entegre edebiliyoruz ve bunu hayal edebiliyoruz ama güzellikte nasıl oluyor?
Tabii ki.
Bu bana ilginç kullanım alanları olacakmış gibi geliyor. Ama öncelikle birazcık sürecin nedenlerini sana sormak isterim. Senin de söylediğin gibi L'Oreal 100 yıllık bir şirket baktığında nedir sizi bu değişime dönüşüme iten, nedir sizi tedarik zincirinden tut da ürünlerin kurgulanmasına kadar giden bütün bu yolculukta farklı bakmak durumunda bırakan dinamikler, ne dersin?
Çok katmanlı derim aslında. Öncelikle biz tüketicimizi artırılmış tüketici olarak tanımlıyoruz.
Arttırılmış tüketici.
Artırılmış tüketici, beklentileri çok yüksek, markalarla, şirketlerle beraber bir şeyler yaratma peşinde. Dikkatlerini almak için mucizevi şeyler yapmanız lazım. Güvenlerini kazanmak için her zamankinden daha çok çabalamanız gerekiyor. Eş zamanlı şeyler istiyorlar. Dolayısıyla beklentilerinin arttığı, taleplerinin çoğaldığı, güzellik ihtiyaçlarının sonsuz sayıda çeşitlendiği bir tüketiciden bahsediyoruz. Bence en büyük tetikleyici güç bu. Bununla beraber sosyokültürel faktörler var. Yani biliyoruz ki güzellik insan var olduğundan beri hayatımızda olan ve insan var olduğu sürece hayatımızda olacak olan bir kavram ve toplumlarla beraber gelişiyor, değişiyor, çok farklı toplumsal devrimlere liderlik ediyor, bir parçası oluyor. Günümüzde geldiği yerde de aslında çok daha önemli bir yerde. Çünkü özellikle dünyanın bu kadar mutsuz olduğu, hayatın bu kadar zor olduğu alanlarda çok büyük bir dopamin etkisi var güzelliğin. O yüzden de tüketicilerin güzellikten ve güzellik markalarından beklentileri bambaşka bir yere geliyor. Sektör içinde, endüstri içinde, bütün global ticaret içinde aldığı oran artıyor. Çünkü güzelliğe olan ilgi artıyor. Dijitalleşmeyle beraber erişim artıyor. Güzelliğin kullanım yaşı düşüyor. Çok daha önemli bir sektör haline geliyor. Belki bir de diğer taraftan L'Oreal'in küresel bir vizyonu var. O da dünyayı harekete geçiren güzelliği yaratmak. Yani yaptığı işi çok daha büyük bir etki alanına çıkarmak, pozitif anlamda dünyaya, toplumlara, insanlara katkı sağlayacak, fark yaratacak bir hale getirebilmek. Ve de belki son olarak L'Oreal Türkiye olarak bizim de en büyük amacımız L'Oreal için de öncülük edebilmek bütün bu değişimlere. O yüzden hepsinin oluşumu diyebiliriz bir arada.
Evet. Özellikle bu tüketici tarafı bana çok ilginç geliyor Sinem. Çünkü ben de 18 yaşında Bir kız babası olarak bu konulara oldukça yakın olduğumu söylemek durumundayım.
Yakın.
Ama bir taraftan da şu da var, yani o kadar beklentiler çeşitleniyor ki her kullanıcı, her müşteri ayrı bir segment gibi sanki sizde, değil mi? Herkes kendine özgü bir şey bekliyor.
Sonsuz kişiselleştirme diyoruz biz buna gerçekten. Çünkü herkes özgürlük peşinde ve özgürlük peşinde. Bunu sağlayabilmek için de kimse birbirine benzemek istemeyebiliyor. Bazen benzemek istiyor, belirli şeyleri, trendleri takip etmek ama yine de kendi farkını ortaya koymak istiyor. Biz bunu tüketicilerimizin sonsuz çeşitlilikte güzellik ihtiyacı var diyerek özetliyoruz.
Yani bir taraftan tüketicilerin sınırsız değişen beklentileri, bir taraftan sosyoekonomik yapıdaki değişimler, dönüşümler, bir taraftan güzelliğin algısı sizin belki de bu 100 yıllık modeli tekrardan bir gözden geçirmenizi zorunlu kılıyor bugün de. Peki şimdi gel birazcık değişim tarafına geçelim. Neler değişiyor? Yani bu trendler, bu dinamikler, bu itici güçler karşınızdayken siz L'Oreal olarak neyi nasıl değiştiriyorsunuz, nasıl dönüştürüyorsunuz ve buradan ne tarz sonuçlar alıyorsunuz? Birazcık bu tarafa bakalım.
Evet, biraz önce değinmediğimiz önemli bir noktada aslında teknolojinin de gelişimi şu an bize sonsuz imkanlar sunuyor. Biz şöyle başlıyoruz, bir güzellik şirketi dünyayı değiştirebilir mi? Cevabımız evet, eğer devrimlerine aşkla liderlik ederse ve bütün paydaşlarını bu devrimler etrafında harekete geçirebilirse tabii ki dünyayı değiştirebilir. Biz aslında nasıl yapıyoruz bu değişimi? 3 tane önemli dönüşüme liderlik ederek yapmak istiyoruz. Bir tanesi teknoloji değişimi ve dönüşümü. İkincisi sürdürülebilirlik, üçüncüsü de anlamlı markalar. Biraz önce teknogüzellikten bahsettik aslında. Bugün biz tüketicilerimize sonsuz kişiselleştirme yapabilmeleri için inanılmaz fırsatlar sunabiliyoruz teknoloji sayesinde. Eskiden sadece 5 tane fondöten rengi sunabilirken bugün teknolojiyle 22.500 tane ayrı fondöten rengi sunabiliyoruz.
22.500.
22.500 bugünkü sayımız bu, her an artabilir. Diğer taraftan elinizin altında küçücük bir ruj üretme aparatı hayata geçirebiliyoruz. Bir cihazı kişiselleştirilmiş bir yapay zeka kullanan cihaz evinize verebiliyoruz ve bununla beraber 4000 tane ruj rengi arasından o günkü giysinize, o günkü tarzınıza en uygun rengi her gün her seferinde üretebiliyorsunuz. Bunların hepsi teknoloji sayesinde. Diğer taraftan güzelliği erişilebilir bir hale getirmek için teknolojiyi kullanıyoruz. Mesela limitli el ve kol kullanımı olanların ruj sürebilmelerini sağlayan bir aparat geliştirdik Hapta ismiyle. Çünkü bir kadın için rujunu sürebilmek inanılmaz büyük bir özgüvendir ve onlara bu şansı verebilmek istiyoruz. Diğer taraftan teknolojiyi güzellikte sürdürülebilirlik için kullanmayı çok önemsiyoruz. Örneğin Giosa isimli bir akıllı duş başlığımız var. Bu sayede şampuanı durularken kullandığımız suyu %70 oranında azaltabiliyoruz. Ya da plastiği sonsuz kez geri dönüştürerek kullandığımız ürünlerin ambalajlarında Aynı zamanda dünyaya da çevreye de bir fayda sağlayabiliyoruz. Bizim için çok geniş bir yelpazede teknoloji kullanımı.
Özellikle teknoloji tarafında şöyle bir şey bir anda hatırıma geldi sevgili Sinem. Bundan bayağı bir süre önce Harvard Business School'dan bir hocayla sohbet ederken dijital strateji üzerine verdiği örneklerden bir tanesi L'Oreal'di ve biz tabii ki şaşırmıştık. Yani biz tabii farklı startupları bekliyoruz, teknoloji şirketlerini bekliyoruz ve sizin o zamanki arttırılmış gerçeklik üzerindeki mobil uygulamanızın aslında pazarlamada tüketicinin karar çevrimine ne kadar erken aşamada girme noktasında önemli bir araç olduğunu bir vaka olarak anlatıyordu. Ve o anda gerçekten farklı sektörlerde teknolojinin ne kadar oyunun kuralını değiştirebileceğini görmüştük. Ben de araya bir anekdot olarak sıkıştırayım ve sürdürülebilirliğe geçelim.
Ondan önce çok önemli bir şeye değindin aslında. L'Oreal bu işi nasıl yaptığının önemli bir alanı da 2018 yılında Modiface isimli dünyanın bir numaralı yapay zeka ve artırılmış gerçeklik şirketini satın alarak kendi bünyesinde bir teknoloji şirketiyle bu işi yapmaya başlıyor.
Satın aldı, doğru.
Birinci kısım bu, tekno güzellik. İkincisi sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik yine tüketicilerin çok önemli bir beklentisi ve günümüzde markalardan ve şirketlerden beklenti bambaşka bir boyuta gelmiş durumda.
Bunu hissediyorsunuz değil mi Sinem?
Çok hissediyoruz.
Yani bu önemli bir karar kriteri haline geldi tüketicide.
Bütün tüketici araştırmalarında çıkan, tüketicilerle olan bütün etkileşimimizde ortaya çıkan konulardan bir tanesi özellikle genç nesille beraber de çok artan bir talep. Bununla için ne yapıyoruz aslında? Gelecek için L'Oreal isimli çok kuvvetli bir sürdürülebilirlik programımız var. Bunun en kapsayıcı ve en katmanlı küresel kurumsal uygulamalardan biri olduğu iddiasındayız. Bu da çok çeşitli otoriteler tarafından da onaylanmış durumunda. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerinin 17'sinin 16'sını kapsayan bir program. Ve şöyle yapıyoruz bunu. Diyoruz ki ben sadece kendimden sorumlu değilim, bütün değer zincirimden sorumluyum. Yani tüketicilerimin ürünlerimi kullanırken harcadığı sudan da ben sorumluyum. Üretimde kullandığım sudan da sorumluyum. Bütün tedarikçilerimin ürünlerimi taşırken yaydığı karbon ayak izinden de ben sorumluyum diyorum ve böyle bütünsel bir yaklaşımla hepsinde çok iddialı hedefler koyarak bir şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz.
Kapsam üç bakış açısında uçtan uca sürdürülebilirlik etkisini yönetmek değil mi?
Uçtan uca aynı şekilde etki lideri olarak herkesi de etrafında harekete geçirmek. Bunun da nereye ve nasıl değiştiği konusunda en önemli örnek belki Carbon Disclosure Project isimli bağımsız kuruluşun su güvenliği, ormanlar ve iklim konusunda verdiği değerlerden A, en yüksek skor alan A'yı 8 sene üst üste alabilen, üçünde de alabilen tek şirketiz. Dolayısıyla bu dönüşümde çok önemli bir yol kat ettiğimizin göstergesi diye düşünüyorum.
Evet, bu uzun bir yolculuk, sonu olmayan bir yolculuk, sürdürülebilirlik adım adım, tuğla koya koya giden bir yol olduğu için de etkilerini orta ve uzun vadede iş modelinde de daha yoğun göreceğinizi düşünüyorum.
Çok.
Üçüncüsü de anlamlı markalar demiştin yanılmıyorsam. Markaların gücü içinde bulunduğumuz dönemde çok artıyor, çok net olarak kendini gösteriyor. Siz nasıl görüyorsunuz anlamlı markalar konseptini?
Artık herkes sadece bir ürün almak istemiyor. O ürünle beraber bir felsefe, bir duruş, bir amaç satın almak istiyor. Bu yine tüketici araştırmalarından çıkan en önemli konulardan bir tanesi. Biz globalde 40, Türkiye'de 22 marka ile faaliyet gösteriyoruz ve her markanın kendi varoluş amacına uygun bir aslında anlamı var ve projeleri var hayata geçirdiği. Ülkemizde deprem döneminde bunu gördük aslında, markaların topluma nasıl katkılar sağlayabileceğini, dönüşüme, gelişime ne kadar büyük katkılar sağlayabileceğini gördük. Bizim de aslında anlamlı markalar devriminin altında yatan çok sayıda projemiz var. Belki bunlardan en önemlisi bilim kadınları için. Türkiye'nin en uzun soluklu, en sürdürülebilir programlarından biri olarak genç bilim kadınlarını desteklediğimiz, bilimde cinsiyet eşitliğini sağlamaya çalıştığımız bir program. Her markamızın sahiplendiği değerler doğrultusunda hayata geçirdiği kadını güçlendirmek, çevreyi korumak, çocuklara destek olmak gibi farklı başlıklarda çok sayıda projeyi hayata geçiriyoruz.
Evet. Özellikle de markaların kendi güçlü olduğu, yani odaklandığı çekirdek işin etrafında olan veya iş yapma biçimlerinin ve operasyonel yapılarının onlara güç kattığı alanlarda sürdürülebilirlik pozisyonlanmasının önemli olduğunu düşünüyoruz. Siz özellikle kadın hedef kitleyi çok yoğun yakaladığınız için de kadına yönelik çalışmaların burada daha anlamlı olduğunun da altını çizmek gerekiyor. Bu da aslında sürdürülebilirlik kaynaklarını doğru kullanmak açısından da önemli. Ama benim merak ettiğim şöyle bir nokta daha var. Bu değişimler, dönüşümlerde sen de biraz evvel aslında cümlenin arasında geçirdin. Bir L'Oreal'in global vizyonu var. Bir de L'Oreal Türkiye'yi burada öncü olarak konumlandırma noktasında çabanız var. Ben bu ikisinin arasındaki dengeyi merak ediyorum. Yani bu değişim dönüşümde ne kadar globalden gelen yönlendirme, ne kadar Türkiye'den kaynaklanan içgörülerin yönlendirmesi ve bunların arasındaki hassas denge nasıl kuruluyor?
Şöyle, bizim küreselden aldığımız bir çerçeve var gibi özetleyebiliriz. Ne yapmak istiyoruz, nereye gitmek istiyoruz ama onun içinde ülkeler, dolayısıyla L'Oreal Türkiye özgür. Bizim en büyük yapmak istediğimiz şey bütün bunları yerelleştirebilmek ve Türkiye'ye uyumlu bir hale getirebilmek. O yüzden de aslında oradan aldığımız ilhamla biz tamamen lokalde hayata geçiriyoruz çoğu projeyi, çoğu inisiyatifi, çoğu gelişimi ve hep de bir adım önde olmak istediğimiz için biz bugün Türkiye olarak L'Oreal'in en büyük 25 ülkesinden bir tanesiyiz. Çok ciddi bir yatırım ülkesiyiz ve gruba büyümeyi getiriyoruz, inovasyonu getiriyoruz ve yetenekleri getiriyoruz. Özellikle inovasyon alanında da dijitalde, e-ticarette çok sayıda projeyi hayata geçiriyoruz. Böyle bir bilinirliğimiz olduğu için, yani yetenek fabrikası, inovasyon fabrikası olarak bizi bu konuda çok destekliyorlar ve oradaki hassas dengeleri bu sayede yönetebiliyoruz. Çünkü bizim projelerimiz genelde küresel ölçekte sonrasında büyütülüyor, hayata geçiriliyor. Bizim de en büyük amacımız adımızın daha çok duyulması ve daha çok konuda örnek ülke olabilmek, pilot ülke olabilmek.
Aslında bu güzel bir nokta çünkü çoğu zaman böyle uluslararası yapılarda büyük kapsamlı iş modeline yönelik, stratejiye yönelik dönüşümler biraz ürkütür yereldeki liderleri veya yöneticileri. Ama ülkenin potansiyeli ve buradaki uygulamaların ortaya koyabileceği sonuçların küresel ölçeğe çıkarılabilmesi de ayrı bir fırsat gibi görüyorum. Yani ülkenin kendi dinamikleri bu değişim doğru yönetildiğinde diğer ülkelere de rol modeli olabiliyor.
Kesinlikle biz çoğu şeyi önden yapıyoruz öbür ülkelere göre. Bir kere bunda bizim girişimci ruhumuzun tabii ki çok önemli bir faktör ama diğer taraftan ülkenin dinamikleri de çok önemli bir faktör. Çoğu zaman biz bazı sorunları dünyanın diğer yerlerinden önce yaşıyoruz. O yüzden herkesin kafa yorabileceği bir durum olmuyor. Bizim lokal ekiplerimizin, yerel ekiplerimizin çözmesi gereken sorunlar da oluyor. Bundan karşılıklı olarak hem biz besleniyoruz hem de küresel ekipleri besliyoruz.
Niye ısrarla bunu soruyorsun diye içinden geçiriyorsan gerçekten şunu vurgulamayı çok istiyorum.
Yok.
Yani bazen bu değişimlerin, dönüşümlerin ortaya çıkardığı bu gerginlik yersiz olabiliyor. Çünkü gerçekten Türkiye'de de bu tarz dönüşümleri yönetebilme noktasında çok ciddi tecrübe veya bu dönüşümleri destekleyecek unsurları sağlayabilme noktasında da önemli kaynaklar var. Biraz daha cesareti teşvik edebilmek noktasında aslına bakarsan. Buradan öğrenimlere geçelim istiyorum. Çünkü değişimler, dönüşümler kolay değil, zamana yayılıyor. Birçok farklı dinamiği içerisinde barındırıyor ve eminim ki L'Oreal organizasyonu olarak Türkiye'de ve sen Sinem olarak bu süreçlerde bazı şeyleri kenara not ediyorsun. Şunlar önemliymiş, şunlara dikkat etmek lazım, buradan şu süreçlerden şu öğrenimleri edindik diye. Onları merak ediyorum. Nedir senin bu süreçte, bu değişim dönüşüm döneminde gördüğün önemli deneyim noktaları, önemli kazanımlar ve çıkarılan dersler?
Bambaşka bir deneyim aslında, çok büyük öğrenimlerle dolu. Hem kendim açısından hem çalışanlarımız hem şirket açısından hem de paydaşlarımız açısından. En önemlisi aslında bu değişim ve dönüşüm için bir seferberlik gerektiği. Yani tek başına yapılabilecek bir iş değil, sadece çalışanlarla yapılacak bir iş değil. Mutlaka içten başlamalı ama sonra dalgalar halinde dışarı yayılmalı. Yani biz önce L'Oreal olarak kendimizi dönüştürüyoruz. Bunu kültürümüzü dönüştürerek yapıyoruz. Sonra sektörü dönüştürüyoruz. Sonra toplumu ve daha büyük kitleleri dönüştürmeye doğru gidiyor. O yüzden belki böyle içeriden başlayan ve dalgalar halinde yayılan bir seferberlik olarak konumluyorum ben. Bir de tabii ki sen de bahsettin, bu bir yolculuk ve sürekli devam eden bir yolculuk. Üzerine sürekli tuğla koyarak ilerleyen bir aslında süreç gibi düşünebiliriz. Bence bunun farkındalığı en büyük öğrenimlerden bir tanesi. Yaptık, değiştik ve bitti olmuyor. Hep bir adım sonrasını düşünmek gerekiyor. Artık daha iyi ne olabilir? Bunun üzerine ne koyulabilir? Etki nasıl ilerletilebilir diye. Çoğu örnekte gördüğümüz üzere aslında bunun Tepeden tırnağa herkes tarafından sahiplenilebiliyor olması çok çok önemli ama bunun tepeden başlıyor olması lazım değişimin ve dönüşümün.
Bir kararlılık göstermek lazım değil mi?
O yüzden evet, kesinlikle hem kararlılık göstermek hem de böyle üst yönetimin sponsorluğunda en karar mercilerinin, en yetkili insanların çok sahiplendiği bir şekilde başlatmak çok önemli ve bunu yine dalgalar halinde ekiplere yayabilmek çok önemli. Ben bunu hep şöyle tanımlıyorum. İnsanların aslında hem kalbindeki ateşi yakmak lazım ki buna inansınlar ve bunun için kalpleri çarpsın. Hem de ayaklarının altındaki ateşi yakmak lazım ki sizinle beraber koşabilsinler, yani motive olsunlar. Bence en büyük öğrenim tabii ki şirketten şirkete çok değişir, kültürden kültüre çok değişir ama bunu başarabilecek yapıyı kurgulayabilmek, mesajları iletebilmek diye düşünüyorum.
Burada bir şey sormak istiyorum.
Tabii ki.
Kültürel dönüşüm veya insanların kalplerindeki ve ayaklarındaki ateşleri yakabilmek dedin. Bunlar oldukça hayata geçirilmesi zor yapılar. Burada sence kritik nokta ne? Yani insanların bu sahiplenmeyi yaşaması için, bu hizalanmayı başarabilmek için ne yapmak lazım? Siz ne yapıyorsunuz da onu yakalıyorsunuz?
Şöyle, öncelikle çok iyi bir durum analizi yapmak, çok iyi dinlemek, çok iyi anlamak lazım. Çünkü dönüşüm ve değişime her zaman bir direnç var. O yüzden önce bunları belirlemek lazım. Direnç noktaları neler olabilir? İnsanların neye ihtiyacı var ve de herkesi buna nasıl inandırabilirim? Aslında bir hayal satıyoruz yani ama sonrasında ne olacağını çok net göstermek gerekiyor. Öncesi, sonrası, belki rakamlarla, belki hislerle, belki duygularla mutlaka o vizyonu herkese birebir de anlatmak gerekiyor. Bunu çok yalın bir şekilde, samimi bir şekilde yapabilmek gerekiyor ki insanlara yapamayacağımız şeyleri de vaat etmemek lazım. Diğer taraftan ayaklarının altındaki ateşi yakabilmek için de herkesin bir aslında bunu yapmak için kaynağa ihtiyacı olacak, İş ortaklığına ihtiyacı olacak. Bütün kaynakları ve iş ortaklarını etrafında hizalamak gerekiyor. Yani bu aslında çok emek yoğun bir şey. Sadece bir kişinin, bir liderin yapacağı değil, bir ekibin yapacağı bir şey. O yüzden benim öğrenimlerimden bir tanesi de aslında yola çıkarken gönüllüleri ve en büyük destekçilerinizi en başından belirlemek. Çünkü bir kişi olarak yapamazsınız ama birden çok kişi olarak, elçi olarak bu hikayeyi daha çok yayılabilir. Dolayısıyla bu da öğrenimlerden biri olarak özetleyebiliriz.
Son olarak da psikolojik güvenlik kavramını da şöyle altını ufakça çizmek isterim. Nasıl görüyorsun?
Ben de altını daha da kocaman çizmek isterim çünkü en önemli konulardan bir tanesi.
Ben az çizdim ki sen daha kalın.
Biz bunu aslında çerçeve dedik, çerçeve içinde özgürlük dedik. İnsanlara psikolojik güvenli çalışma ortamını, düşünme ortamını, işbirliği ortamını sağlayamazsak onlardan en büyük katkıyı alamayız. O yüzden fikirlerini dile getirebilecekleri, hata yapmaktan korkmayacakları, bir sorun, bir endişe varsa mutlaka paylaşabilecekleri ortamı yaratmak belki en büyük öğrenim ve en büyük konulardan bir tanesi kesinlikle.
Sevgili Sinem, çok teşekkür ediyorum bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerini paylaştığın için.
Ben çok teşekkür ederim. Büyük bir keyifti.
Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dönüşüm hikayesinde başka bir değerli konukla bir arada olmak üzere. Hepiniz hoşça kalın efendim. Ve unutmayın, değişim zorunluluktur ama dönüşüm bir tercihtir.